Oh, God! Michael, what did you do?
I made the trolley problem real
Philippa Foot'un 1976'da ortaya attığı tramvay problemini.
so we could see how the ethics would actually play out. There are 5 workers on this track and one over there.
Tabi buradaki işçileri tanımıyoruz.
Here are the levers to switch the tracks. Make a choice.
The thing is, I mean, ethically speaking...
No time, dude! Make a decision!
Well, it's tricky. I mean, on the one hand, if you ascribe to a pure
Eğer tamamen faydacı bakış açısıyla bakacak olursa yönü bir kişinin olduğu hatta kırması gerekir. Çünkü faydacılık en fazla sayıda insan için en fazla miktarda mutluluk veya en az acıya neden olacak şekilde hareket etmemizi söyler. Ama
utilitarian worldview...
Okay, so what did we learn?
utiliteryenizmin yani faydacı görüşün ilk temsilcilerinden kabul edilen Jeremy Bentham'a göre doğadaki bütün canlı varlıklar gibi insan da hazza yönelmektedir. Öyle ki bu dünyanın hazlarına yüz çevirerek ebedi saadetini aradığını söyleyen birisi bile Bentham için öbür dünyada mutluluğa erişmeyi amaçladığından dolayı her şeye karşın yine hazzı aramaktadır. Yine de bazı çileci yaşamı benimseyen insanlar olduğunu söylemeden geçemeyiz. Hatta onların öte dünyadan dahi bekledikleri bir haz yok. Bentham, ne oldu? Hani her şey faydaydı?" diyen eşi dostu olacak ki Bentham bu soruya yanıt olarak vaktinde onları istisna olarak kabul ettiğini ve yaptıklarının rasyonel olmadığını söylüyor. Ha, demek ki Bentham haz aramayı ve acıdan kaçmayı rasyonel bir talep olarak doğru ve yanlışın ölçütü haline getiriyor. Buradan bunu anlıyoruz. Peki haz ve acının miktarı doğru ve yanlışın ölçütü haline gelebilir mi? Başta söylediğim en fazla sayıda kişi için en fazla miktarda haz ilkesi gerçekten de faydalı mı? Robert Nozick'e göre hayır. Nozick, Anarşi, Devlet ve Ütopya adlı kitabında şöyle söylüyor. Faydacı görüş, başkalarının feda edilmesinden sonra ortaya çıkan faydadan ötekilerin kaybettiğinden anormal derecede fazla kazançlar elde eden fayda canavarlarının ortaya çıkma olasılığından dolayı zor duruma düşüyor. Çünkü bu görüş toplam faydanın arttırılması uğruna bizlerin bu canavar için feda edilmesi gerektiğini kabul edilmeyecek şekilde öngörür gibi gözüküyor. Nozick'in bu sözlerinin kabuğunu soymak gerekirse normal insanlardan daha fazla fayda sağlayan bir varlık yarattığımızı hayal edelim. Bu varlık normal bir insanın kuru yemiş yediğinde aldığı mutluluktan 500 kat daha fazla mutluluk alıyor olsun. Eğer elimizde bir tane kaju varsa o zaman o kajudan en fazla faydayı elde etmek için onu bu yaratılan fayda canavarımıza vermeliyiz. Çünkü onun alacağı mutluluk normal insanın alacağından daha fazla. İki tane kaju varsa o zaman ikisini de fayda canavarına vermeliyiz.
Çünkü yine onun alacağı mutluluğa veya hazza diğer kişi yediğinde ulaşamayacaktır. Karşısında kaç insan olursa olsun ortada haz alınacak bir şey varsa fayda canavarı onlardan daha fazla haz alacaktır. Böyle böyle fayda canavarı her şeyden bizden daha fazla faydalanacaktır. Belki öldüğümüz durumlarda bile onun alacağı haz bizim çektiğimiz acının toplamından az olacağı için ölmemiz ahlaken doğru hale gelecektir. Doğru veya yanlışın ölçütü olarak toplam haz veya mutluluk seviyesine baktığımızda ne kadar yüksek olsa da bu durum insanların çoğunluğunu mutsuz etme eğiliminde olacaktır. Bu yüzden en yüksek miktarda kişi için en yüksek hazın eğlenmesi ilkesi tamamen fayda canavarının faydasına olan bir ilke haline gelebileceği için bu ilke problemlidir. Her şey hoş da ortalıkta böyle bir canavar yok. Unicornlar da gerçek değil diye düşünülebilir. Ama burada bahsettiğim fayda canavarı farkına varsak da varmasak da bizler olabiliriz. Belki de çoktan dönüştük. Kim bilir?
Edebe, ahlaka, belden aşağı olduğu zaman açın derim. Ama eleştirel yaklaşımda bulunanlar için dava açmayın derim.
Açmışlarsa geri alın dediğiniz oldu mu?
Alırım tabii.
Şu ana kadar bir şey yok anladığım kadarıyla ki davalar devam ediyor.
Hayır. O tür şeyler varsa mesela adam herhangi bir kahvede bana veriyor, veriştiriyor. Önüme geliyor şeyler, reddediyor.